E, bu başlı başına önemli bir konu. Biz zaten Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin kurucu üyelerinden bir tanesi olarak ilk günden e, buradaki yapılan faaliyetlere destek veriyoruz ve gönülden inanıyoruz. E, yani sözde değil, gerçekten e, gönülden e, inandığımız bir e, oluşum. Siber güvenlik dışında da yerlileşme çok çok önemli bir aslında başlık. Benim bir şapkam da yine kümelenme içerisinde e, bazı faaliyetlerde o şapkama da katkı sunduğum oldu. Yerli İşletmeler Derneği'nin kurucu genel e, yönetim kurulu başkanıyım. E, Orada başka sektörlerin de yerlileşmesi ve doğru yönde bu yerlileşmeyi yönetmekle ilgili yaptığımız akademik çalışmalar var. O anlamda da ülkemizin aslında dünyada daha saygın ve daha rekabetçi hale gelmesi bütün sektörlerde, siber güvenlik de burada önemli bir sektör, yerlileşmesi ve bunu sürdürülebilir kılmasıyla başarılacak diye düşünüyoruz. Bütün ülkelerde aslında bu mücadeleyi veriyor. Yani Türkiye burada tek değil. Yani yerlilik ve millilik konusundaki mücadele tüm ülkelerin şu anda verdiği bir mücadele. Bunu serbest piyasa ortamında bir rekabet gibi düşünün. O rekabette nasıl öne çıkabiliriz? Hangi alanlara odaklanırsak daha başarılı olabiliriz? Bunları belirliyor olmamız lazım. Sıkacağımız kurşunların hangileri olacağını iyi belirliyor olmamız lazım. Çünkü hiç kimsenin kaynakları sınırsız değil, bizim de değil. Bunları nereye odaklarsak, hangi alanlarda bu kurşunlarımızı kullanırsak başarılı olabileceğimizi öngörmemiz lazım. Zaten Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi tam da böyle bir oluşum aslında. Odaklı, hangi alanlara girmek iyi e, gerektirdiğini hesaplayan, işte anketlerle, çalışmalarla, bilimsel metotlarla bunu yapmaya çalışan bir e, oluşum. Bence örnek bir oluşum. E, bu tarz oluşumların diğer sektörlerde de yaygınlaşmasıyla ben yerlilik konusunda e, ve millilik konusunda Türkiye'nin zaten iyi bir noktaya geldiğini ama çok daha iyi noktalara gelebileceğini düşünüyorum. Bu ekosisteme destek vermeye de her anlamda devam edeceğiz.